Günaydın arkadaşlar. Bayramın üçüncü gün tekrar merhabalar, nasılsınız? Bayram nasıl geçiyor efendim? Umarım iyisinizdir. Ay ay. Dün bir konuya değindim ya hani kira konusuna şey. Ama haklıyım dostlarım. Haklıyım yani. İnsanlar vallahi nasıl nasıl geçineceğini şaşırırlar gerçekten. Niye böyle yine karardı ya? O yüzden konulara değinmek istiyorum. İçimdeki şeyleri dökmek istiyorum canlarım benim. Bir de şu konuya değineyim. Bekar erkekler, bekar kızları ele alayım bugün de. Ya evlenmek çok zorlaştı. Ee, yani bir evlenmeye kalksan bir sürü Allah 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 Allah. Bitmeyen istekler, bitmeyen şeyler. Bir sürü bekar erkeklerimiz var bak, evlenemeyen. Arkadaşım, sen kendini affedersin mal gibi satıyor musun? Evlilik mi amacın, sevmek mi amacın, aş, aşk, aşkını elde etmek mi amacın? Ben onu anlamıyorum yani. Şimdi filmlerde ne görülürse aynısını istiyorlar. Neredeyse yani villa isteyecekler. Yani villa da versen gerçi. Şimdikiler namkör biraz da. Namkörler anlamazlar. Bir de namkörlük almış başını gidiyor. Büyüğe saygı yok, küçüğe say- sevgi yok. Şimdiki nesiller gerçekten hiç anlamış değilim arkadaşlarım. Canım benim. Yani bu dünya iyiye gitmiyor yani. Bir namkörlük baş almış gidiyor, yol almış gidiyor. Ondan sonra çocuklara güzel şeyler öğretilmiyor. Saygı, sevgi konusunda. Genç kızlarımıza güzel şeyler, ahlak olsun veya büyüklerine saygı, sevgi öğretilmiyor. Şimdikiler başlamış. Ay kaynana istemiyorum. Ay kayınbaba istemiyorum. Ay kaynana istemiyorum. Ya o çocuklar kaya deliğinden mi çıktı? İstemiyorsunuz da. O çocukların bir annesi var, babası var yani. Kardeşleri var. Ve oğlumu seviyorsun ama. Oğlumu seviyorsun. Veya oğlumuzu seviyorlar. Ama anneyi babayı istemiyorlar. Bu ne demek ki ben anla- vallahi bunu çözmüş değilim, yemin ederim ya. Ay kaynana, ay kayınbaba. Saygı yok, sevgi yok.
Küçük küçük çocuklar bile öyle şimdi. Saygı yok, sevgi yok. Terbiye yok. Anca onu istiyorum, bunu istiyorum, şunu istiyorum, onu istiyorum, bunu istiyorum, şunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum. Mevliler. Hiç güzel ahlak değil çocuklar. Gençler. İnsan sevdiği kişiye bir yüzük bile yeter ya. Hani bir şarkı var ya. Annemden kalan bir yüzüğe razı sen gel benimle. İnsan sevdiğine kıyamaz, kıyamaz. Şimdi ne güzel şey çıkmış. Nikah salonları bilmem ne. Alın bir yüzük. Nikah kıyın. O düğün masrafı yapacağınıza evinizin eşyasını dizin. Veya, veya birikim yapın. Bir bilmem ne yatak odası, bir bilmem koltuk odası kaça mal oluyor biliyor musunuz? Bir ev dizmek kaça mal oluyor biliyor musunuz? Biraz anlayışlı olun arkadaşlar. Canlarım benim. Cahil desen biz, bizden cahil akıllısınız. Ne cahili? Çünkü internette bilgisayarla büyüyorsunuz. Bizim zamanımızda öyle şeyler yoktu. Körü körüne böyle evlendik. Üzmedik de yani karşı tarafı. Anca istemeyi bilirler. Asgari ücret zaten ne kadar? Bir de ev, evin kira olduğunu düşün. Bir de şimdi bunu anlamadım. Bekar çocuğun zaten evi olmaz. O yaşta nasıl alsın yani? Yeni yeni askerden gelmiş, yeni işe başlamış. Ay ev olmazsa olmaz. Ev istiyoruz. Yok araba istiyoruz. Yok şunu istiyoruz. İnsan Allah'tan korkar ya gerçekten. Vallahi yemin ederim bu konularda kafayı yiyeceğim gerçekten ya. Diyorum ya, kiralar olmuş on beş yirmi, on sekiz her neyse. Maaş olmuş on bir bilmem kaç. Adam zaten kirayı yetiştiremiyor yani. Yok, üstü yok. Yani o verecek üstü yok. Paranın üstü yok. Kirayı mı versin, elektriği mi versin, suyu mu versin? Değil mi? Kredi çekilmi, bu zamanda kredi çekilmiyor artık. Kredi çekilmiyor. Ev de alamıyor yani. E kirayı da veremiyor. Adam ne yapsın ya? Allah'ım. Ay. Değil mi? Daha önce yine biraz kredi çekilir, üstüne bir şeyler konur. Ev alınırdı. Şimdi o da yok, alınmıyor, alınmıyor. Kirayı tutamıyor ki alarak. E bu insanlar nasıl evlilik yapsın?
Bir de gençler, o çocuklar annesi babası doğmuyorlar. Bir evlilik yaptığınız zaman iki aile birbiriyle evlenmiş gibi oluyor. Anladınız mı? Sen kayınla kayınbaba sayma, o <clears throat> saymasın, bu şöyle olmasın, bu böyle olmasın, bayramlarda gidilip gelinmesin. Ondan sonra sevinçler paylaşılmasın, yara, yaralar sarılmasın. Olmuyor, olmuyor, böyle olmuyor işte. Bildiğiniz gibi değil, kafanız çalıştığı gibi değil. Sevinç de, üzüntü de ailelerle paylaşılır. Anneyle, babayla, kaynanayla, kayınbabayla paylaşılır. Kim istemiyorsun sen? O zaman oğlunu da istemeyeceksin. Yemiyorsa, affedersin, hiç bulaşmayacaksın, evlenmeyeceksin, oturacaksın evinde, ananın yanında saygısız saygısız oturacaksın. Öyle öğretilmişsiniz ya, öyle alıştırılmışsınız ya. Anaya saygı yok, babaya saygı yok, kaynanaya yok, kayınbabaya yok. Bir insan otururken bile adabıyla oturur, kalkar. Nereye oturup nereye kalktığını bilsin yani bir insan. Büyüğün yanında nasıl oturur, küçüğün yanında nasıl durulur. Baldırı çıplak. Tamam, normal açık giyebilirsiniz. Ama baldırı çıplak, mini etekler. Altta külot gözüküyor, yemin ederim. Dün çarşıyı gezdim. Ondan sonra oğlum yanına gittim. Yemin ederim ya. Bu kadar böyle olmaz ya. Hiç mi anneniz babanız bir şey demiyor size ya? Nasıl bir anneniz babanız var sizin? Neymiş moda? Neymiş moda? Neymiş moda? Bize bir şey anlatayım da <laughs> o da şey olsun yani. Gelin her gün açık açık çıplak çıplak kıyafetler giyip giyip kayınbabasını, kaynanasını, kayınvalidesini şey yaparmış. Ay nasıl oldu baba, nasıl oldu annem? Ay nasıl oldu anne, nasıl oldu baba? Ondan sonra onlar da soruyormuş, kızım bu kadar açık giyme, bu kadar çıplak giyme. Ondan sonra ayıp. Moda anne, moda baba, moda anne, moda baba. Bir gün de kayınpeder işte çırılçıplak çıkmış ana ev, anadan yürüyen. Gelin demiş, ay baba bu ne? Aa, baba bu ne? Modaysa bu da moda kızım demiş. Onun gibi. E, utanmasan anadan yürüyen gezinin yani ortada. Saygısızlık diz boyu, terbiyesizlik diz boyu. Ağızda argo argo kelimeler. Bazen minibüse biniyorum yemin ederim. Daha on iki, on üç, on beş yaşında çocuklar. Ay yemin ederim duymadığım kelimeleri duyuyorum ya.
Yok kestirmiş, yok bilmem ne yapmış, yok bilmem ne etmiş. Oğlum işte bilmem ne. Kanki, kanka. Vallahi şu annelere babalara sesleniyorum. Bak güzel yetiştirin çocuklarınızı arkadaşlarım. Yoksa ne anamız kalacak, ne babamız kalacak, ne atamız, ne ötemiz kalacak. Ya bu ne, ne biçim yetiştirme ya? Demek ki kendiniz de öylesiniz ki çocuklarınızı öyle yetiştiriyorsunuz. Benim üç, üç tane çocuğum var. Üçü de birbirinden efendi. <clears throat> Yetiştirmeye bağlı. Çünkü ben hanımefendiyim ki, ben terbi-, terli terbiyeliyim ki çocuklarım da terli terbiyeli. Beyefendi. Şeker gibi çocuklarım var. Allah'ım uzun ömürler versin ya Rabbim, acılarını göstermesin. Hani kız gibi yetişmiş derler ya. Gerçekten de kız gibi yetiştirdim. Çok efendi çocuk yetiştirdim. O ayıptır, şu günahtır, şu komşuya böyle denmez. Yok çocuk, çocuklara böyle küfür edilmez. Günahtır. Allah seni yakar, Allah şöyle yapar, Allah böyle yapar. Çocuklarım şimdi var ya, kocaman adamlar yani. Yine de benden izinsiz bir şey yapmak istemiyor. Anne şunu yapalım mı, anne bunu yapalım mı? Allah razı olsun. Onda ne ana kuzusu diyorlar. Hiç de ana kuzusu değil maalesef. Terbiyeli ana kuzusu. Ana oğlu yani. Hiç kusura bakmayın yani. Büyüğün önünü geçmiyorlar. Saygıda kusur etmiyorlar. Kaynana da biliyorlar, kayınbabayı da biliyorlar. Yetiştirmeye bağlı işte. Anne baba nasıl yetiştiriyorsa çocuklar da öyle yetişir. Çocuklarını da öyle yetiştiriyorlar. Doğurduğu çocukları da veya diyorum ya, hiç iyi yapmıyorsunuz. Hiç. Hiç iyi yapmıyorsunuz. Ben bir köye giderdim kayınvalideme şeye. Kayınpederim diye. Köyde aa Firdevs'in gelini gelmiş. Ay hoş geldine gidelim, gelirler, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Canım benim, ben seni çok seviyorum. Çünkü neden biliyor musun? Saygıda kusur etmiyordum. El pençe divan duruyordum. Şakalaşıyordum, güler yüzlüydüm böyle. Ne yapacağımı şaşardım. Kahve mi, çay mı, börek mi, çörek mi? Öyle davrandığım için öyle de beni severler yani. Rahmetli kayınvalidem benim anneme derdi. Dünür, dünür. Kızını benim için mi doğurdun? Bunu dedirttirmek önemli.
Anne bile demezdim. Anneciğim, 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 anneciğim. Ben kayınvalidemi çok severdim. Kayınvalidem de beni çok severdi. Bir de küçük gelin olduğum için, çocuk yaşta gelin olduğum için, on iki yaşında, on üç yaşında. Böyle gece sütümü pişirir getirirdi, bir de sabah pişirir getirirdi. İç kızım, sen daha küçüksün, büyümen lazım. Uykunu güzel uyu. Ben sabah erken kaldırmazdı bile. Ama ben içimde bir azim vardı. Benim içimde bir şey vardı. Saygı, sevgi, şu, bu. Her şey zamanında yapmak değil mi? Kurallar, kurallı bir insanım. Her şeyi zamanında yapması severdim. Temizliğim zaten o biçim. O yüzden sevildim, sayıldım. Ve arkamdan da hep böyle parmakla gösterildim. Firdevs'in gelini. Gittiğim zaman böyle ne yapacaklarını şaşarlar. Nereye oturtacaklarını, ne yedireceklerini şaşarlar. Onu dedirtmek, yaptırmak önemli yani. Arkamdan ben kötü olsaydım, arkamdan ay falancanın gelini şöyle terbiyesiz, şöyle argo kelime konuşuyor, şöyle saygısız, şöyle seviyesiz, şöyle dedikoducu deseler çok mu iyi olacaktı? Çok mu iyi olurdu yani? Ben asla, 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 asla hiç kimseyle küs de değilim. Herkesle de barışığım. Herkes beni sever, ben onları sever sayarım. İnsan ne yaparsa kendine yapar. Bunu da hiç unutmayın. İyiliği de yapsak, kötülüğü de yapsak. Şu üç günlük dünyadan dedikodu, durduk yere dedikodu, affedersin bir yere böyle parmaklayıp parmaklayıp da dedikodu yapan insanlardan nefret ediyorum, nefret. Gerçekten nefret ediyorum. Saygısız insanlardan nefret ediyorum. Gerçekten ya. Yani bunları hiç güzel yetiştirmemişler. Yetiştirmedikleri için gelecek nesillerde hiç güzel yetiştirmiyorlar. Kendinize gelin. Kendinize gelin, örnek olun. Örnek şeyler yetiştirin. Saygısız insanları sevmiyorum ben. Dedikoducu insanları sevmiyorum. Bugün de böyle konuya değineyim dedim arkadaşlar. Canlarım benim. Değil mi? Takıntılı bir insanım. Kafaya çok takıyorum böyle şeylere. Ama ben kendime gurur duyuyorum Allah'a çok şükür. <clears throat> Çünkü ben ne aileme ne ailesine saygısız, sevgisiz olmadım. İlgisiz olmadım. Hep güler yüzlü oldum böyle. Yani arkamdan ay şu da şu dedirtmedim yani, anladın mı?
İnsan, ben sevgiye, o yaşta sevgiyi, aşkı bilmediğim için, hani sevmedim derken, sevmeden evlendim dediğim o yani. Sevgi, aşkı bilmeden, sevgi, aşkı tatmadan biriyle evlendiriyorlar. Yine de ben ona saygı duydum. Yine de ona ben şey yaptım. O benim değerimi bilmedi yani. Aşık olup bir de evlenseydik yani. Of of of, o zaman gör beni. Öyle olmadığım halde yani. Ailesine ailem bildim. Ailemi zaten ailem biliyorum. Sevgimi, saygımı eksik etmedim. Güler yüzümü eksik etmedim. Yeri geliyor insanlar yanıma gülmek için geliyordu. Ben hani böyle şey yapardım biraz. Ee, ne diyeyim, ne diyeyim, köçeklik. <laughs> Yani şakacı bir espritüel de bir yanım da vardır. Arkadaşlar, üç günlük dünyada öyle olun ya. Arkanızdan küfür ettirmeyin. Arkanızdan şey yapmayın. Sövdürmeyin. Güzel iltifat bırakın yani, anladın mı? Ve çocuklarınızı da öyle yetiştirin. Şimdi küçücük çocuk annesinin lafını tutmuyor. Babasını bir şey takmıyor. Görüyoruz yani. Baba ne emekler yapıyor, ne emekler yapıyor çocuklarım. Aman bir şeyden eksik kalmasın, aman şundan eksik kalmasın, bundan eksik kalmasın diye uğraşırken çocuklar saygısızlığı almış başını gidiyor. Nankör olmayın. O insanlar, o insanlar çalışmak için ne hallerden ne hale geliyor biliyor musunuz? Çalışma ve ekmek getirmesi öyle kolay değil. Kolay basit bir şey değil. Nankör olmayın. Teşekkür etmeyi bilin. Geldiği zaman ayaklarını bile yıkayın o insanın ya. Babanızın ayaklarını bile yıkayın. Çoraplarını giydirin. Yemin ederim kayınbabamın, eşimin öyle yapardım. Ayaklarını yıkar, çoraplarını giydirirdim. Kıyafetleri zaten hazır. Kayınbabamın da öyle. Çok kötü yetiştiriliyor. Çok, çok kötü kızlar yetiştirmişsiniz. Çok. Baba var, ana var. Başıboş çocuk gibi, sanki sokak çocuğu gibi anne baba dinlemiyorlar ya. Babaanne dede dinlemiyorlar. Saygısızlık diz boyu.
Ben çocuklarıma hmm dedim mi? Sızarlardı. Hmm dedim mi? Uyurlardı. Şimdiki çocuklar her şeyi buluyor. Her şeyi şımartılıyor. <coughs> Ondan sonra da o da saygısını gösteriyor, affedersin, kol gibi. Nankör olmayın çocuklar. İyilikten bilin. Teşekkür etmeyi bilin. Büyüğünüzü küçüğünüzü bilin. Yoksa hiç iyi değil. Bu dünyanın sonu hiç iyi değil. Şu üç günlük dünyayı var ya, aslında biz, dünya çok güzel de insanlar çok kötü. Dünya çok güzel. Şehir güzel. Her şey güzel. Denizi güzel. Havuzu güzel. O güzel. Şu güzel. Bu güzel. Şu güzel. Ama insanlar nankör olmuş. İnsanlar saygısız olmuş. İnsanlar nankör olmuş. Dünyayı da versen yaranamıyorsun. Ben memnun edemiyorsun. Bir memnunsuzluk, bir şey. Ya bize var ya bir sakız alsar, ay teşekkür ederim, sağ ol. Yani memnun olan bir insanız yani. Teşekkür eden bir insanız. Nankör değiliz yani. Şimdikiler öyle değil. Dünyayı da alsan böyleler. Hayırdır oğlum? Ne oluyor size? Ne, ne oluyor? Ay, ay. Şu bayramımı kendi kendime zehir ediyorum, yemin ederim ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Size de anlatıyorum da hani bir örnek olsun diye anlatıyorum ya. Örnek alsınlar diye. İyi yetişsinler diye. Büyüğünü küçüğünü, kaynana kayınbabayı yeni nesiller öğrensin. Günah olduğunu, saygısızlık, ayıp olduğunu, dedikodunun haram olduğunu şeyleri bilsinler ya. Almış başlarına gidiyorlar. Saygısızlık. Diz boyu. Diz boyu değil, kafayı da geçmiş yani. Beyin şey de geçmiş. Yok onu isterim, yok bunu isterim, yok şunu isterim. Ama kaynana kayınbaba istemem, ama şunu istemem, ama bunu istemem. Akıllı olun. Akıllı olun. Akıllı olun. Benim size tavsiyem.
Belki bugün de dışarı çıkar biraz gezerim arkadaşlar. Çünkü evde durdukça böyle kafayı yiyorum. Takıntılı bir insanım diyorum ya. Her şeye kafayı takıyorum. O yüzden biraz stres atmam gerekiyor. Öyle işte. Tekrardan bayramınız kutlu olsun canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.